Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda borsamızı değerlendireceğiz. Borsamızda neler oldu, önümüzdeki süreçte neler olabilir? Bunları değerlendireceğiz. İsterseniz şöyle alt zamanda 4 saatlik grafikte bir incelemeye çalışalım. 4 saatlik grafikte arkadaşlar 5000'in altında borsada bir zafiyet olduğunu, işlerin kötüye gidebileceğini söylemiştik. 5000 altı, bakın şu band 5000 ile 5100 bandını aşağı kırdı, denedi. Ve aşağıdaki 4720 ile hatta 4700 ile 4780 arasındaki <clears throat> banda gelip oradan tekrar destek aldı. Tekrar bir 5000 bandı denedi ama tekrar <clears throat> bu destek bandına geri geldik arkadaşlar. Pardon. Şimdi önümüzdeki hafta nereyi takip edeceğiz? Bu band tutup tutmayacağını arkadaşlar, bu bölgenin tutup tutmayacağını takip edeceğiz. Ola ki 4700'lerin de altına inip gün kapanışı alırsa o zaman tekrar aşağıdaki şu 4500'lere kadar, belki şuradaki engulfing seviyesinden de dönebilir ama 4500 ile 4400 ana destek bandı beklentiler dahilinde olur. Yani biz şöyle söyleyelim, 4700'ün altında gün kapanışı almaması lazım ki buralardan tekrar bir tepki alabilsin. Şöyle günlük grafiği de inceleyelim. Haftalık kapanış iyi olmadı. Yani haftalık mum aşağı yönlü biraz kötü bir görüntüsü var. Günlükte baktığımız zaman daha önceki hareketlerde şurada depremin olduğu zaman bir gün kapanışı var burada. Hani bunu saymazsak 4700'ün altında, hatta 4720'nin altında bir gün kapanışı alamamış. Kritik bir yerdeyiz. Yani depremin olduğu zamanki hareketin bakın ne kadar değil mi aşağıya gidip aşağıda destek bulmuş. Daha sonra zaten borsa kapanmıştı. Buradan alıcılar gelmişti. Yani bu bölge çok kritik bir bölge. Bakın daha önce buradan da 1, biraz ihlal olmuş 2, 3, depremi de sayarsak 4, 5. defa aynı bölgeyi deniyor. Yani riskli bir yerdeyiz aslında. Yani borsanın kendini kurtarması için, tekrar yükselişine devam etmesi için 5100'ün üzerine atması lazım. Bu bir gerçek arkadaşlar. Şu görüntü pek iyi bir görüntü değil. İşte bu kur korumalı mevduatın işte faiz tavan sınırını kaldırılması vesaire. Bu da borsa üzerinde olumsuz etkileri var. Ama zaten yani şöyle söyleyelim, epey bir zorlanmıştı artık buralarda yukarı gidemiyor. Tepeler daha aşağıda yapıyordu. Hani 5000'in altında olumsuz görüntü olur demiştik. Şu an bunu yaşıyoruz arkadaşlar. 4720 ile 4780 arasında bir destek buluyoruz. 4700'ün altında gün kapanışı alırsa o zaman da ihtimal son kalemiz, son destek bandımız 4500 ile 4400. Yani 4400'ler de kırılırsa arkadaşlar kötü olur. Yani uzunca bir zamana yayılan bir düzeltme hareketi başlayabilir. Bunu isterseniz daha sonra konuşalım ama şu 4 saat grafikte baktığımız zaman destek bandındayız. Haftaya ay kapanışını yaptık. Haftaya olumlu başlarsak tekrar yukarıya yani bu hareket buradan destek bulursa tekrar 5000-5100 bandını deneyebilir. Yani bu ihtimal de var. Desteğin tutması koşul bu olacak. Ama 4700'lerin altında da gün kapattığını görürseniz o zaman şu alt bandı bekleyip buralarda tutunuyor mu tutunmuyor mu? Buralardan artık son alıcılar devreye girecek mi girmeyecek mi? Bunu takip etmek gerekecek arkadaşlar. Borsamızla ilgili bunu söyleyebiliriz. Şöyle bir son hareketin trendini de çizerseniz burada bir alçalan trend de çizip ne yapılabilir? Bu takip edilebilir. Çok nizam olmasına gerek yok. Şu şekilde çizip bunu da takip edebilirsiniz. Bu bandı kırıp tekrar 5000, 5100'lerin üzerine atarsa tekrar olumlu havaya döneriz arkadaşlar. Yani bu şekilde yorumlayabiliriz borsamızı. Şu anki görüntü pek olumlu değil. Haftaya açılış nasıl olacak görmek lazım. Peki şöyle haftalıkta da bakalım. Haftalık mum iyi değil. Bakın aşağı yönlü bayağı bir momentumlu bir mumumuz var. Kapattığı yeri bakın hemen destek bandının üstünde. Önümüzdeki hafta buralara sarkıp tekrar toparlar mı? Değil mi? Alt banttan alıcıyı alıp tekrar yukarı gider mi? Bunları göreceğiz. Yani arkadaşlar bizim için 4700'ün altında gün kapanışı artık tehlike sinyallerinin daha da fazla olduğunu, 4400'lerin altında da hatta 4500'de diyebilirsiniz. Çünkü oralardan alıcı gelmiş. 4500, ben 400 diyeyim hadi biraz daha aşağıdan söyleyelim. 4500'ün altında da bir hafta kapanışı görürsek o zaman daha önce bahsettiğimiz bu 3600'lere kadar 3600, 3800 bandına kadar olan geri çekilme hareketi gerçekleşebilir. Böyle bir risk var arkadaşlar. 5000'in altında olumsuz olduğumuzu ısrarla söylüyorum. Peki dolar bazında da bakalım borsamıza. Dolar bazında da aslında hep aynı şeyleri söyledik. Şöyle isterseniz grafiğimizi açalım. Dolar bazında da arkadaşlar bu 360'ın 260'ın altındaki gün kapanışları bir risk teşkil ediyor bizim için. Hemen onun altında şu 240, 239 da diyebiliriz. Şurası arkadaşlar. Burada çok kritik bir nokta var. Buralara gelip buradan alıcı almıştı. Günlükte göstereyim isterseniz. Yani bu bölgede 260'ın altındaki kalıcılık tekrar bize bu 240'ları denetebilir arkadaşlar. 240'lar da kırılırsa o zaman zaten 4400'de TL bazında kıracağı için bizi aşağılara kadar, yani belki 200 ile 190 bandına kadar geri çekilme ihtimali olabilir dolar bazında. Çünkü dolar TL tarafında da bir yukarı yönlü hareket isteği var gibi görünüyor. Takip etmek lazım. Peki dolar bazında tekrar olumluya döndüğünü nasıl anlayacağız? 270'lerin üzerine atarsa arkadaşlar, oraya atıp gün kapanışları alırsa o zaman tekrar olumluya döndü diyeceğiz. TL bazında da 5100'ün üzerinde en azından kalıcı olması lazım ki biraz nefes alsın. Yani yukarı yönlü istek oluşabilsin. TL bazında bu şekilde yorumlayacağız. Şimdi geçmiş grafikleri inceleyip yani şunu diyebilirsiniz. Ya hocam geçmişte olmuş, aynı şey tekrarlanacak mı? Vesaire. Bunu söyleyebilirsiniz ama ben şimdi borsayı şöyle haftalık grafikte geçmişteki düzeltme hareketlerinin yüzdelerine bakarak size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Yüzde kaç düzeltmeler yapmış? Çok kriz ortamlarında ne kadar düzeltmelere gitmiş? Şöyle ne zaman 98 99 bandından başlayalım arkadaşlar. Şöyle hızlıca göstereceğim. Mesela 99'da kabaca çok detaya inmeden burada bir %61'lik bir düzeltme olmuş. Peki tabii o dönemki faiz kararlarına ya da politik olaylara bakmak lazım. Yine 2000'li yıllarda %66'lık bir düzeltme, bakın buralara kadar tepeden aldığımız zaman %66'lık bir düzeltme olmuş. Yine yükseliş, mesela yükseliş trendi içerisinde yaptığı ciddi bir düzeltme hareketinin yüzdesine bakalım ne kadarmış. Şöyle %34'lük bir hareket. 2008 yine ABD'de olan kriz dönemi bizde etkilemişti. Borsamızdaki bakın düşüş ne kadar olmuş? %64'lük bir düşüş olmuş. Daha sonra yine yükseliş trendi başlamış. Bakın. Burada bakalım. Ne kadarlık bir geri çekilme? %31'lik. Yani kabaca bakıyorum arkadaşlar. Böyle milimetrik hesaplama yapmıyorum. Şu hareketin olduğu döneme bakalım. Burada kaç? %34'lük bir 35'lik hatta bir geri çekilme olmuş. Şurada da bir hareket var ama isterseniz onu almayalım. Şu harekete bakalım. Bu ne kadar sürmüş? 2008 papaz krizinin 2018 pardon. 2018 papaz krizinin olduğu dönem. Hatta pandemi hareketinde alırsak %32-33'lük bir düzeltme olmuş. %32-33'lük. Şimdi arkadaşlar biz de yine yükseliş trendi içerisinde bu düzeltme hareketini ortalama %30-34 arası alırsak nerelere kadar? <laughs> Çünkü ara düzeltmede, yani büyük krizlerin olduğu dönemlerde 60, 64, 65'lik bir düzeltme olurken ara düzeltmeler genelde %30 ile 34 arası olmuş. Peki biz de %30-34'lük bir geri çekilmede nereler olabilir? Mesela 34 alırsak arkadaşlar, şöyle 34 alırsak 3700. 30 alırsak da o 3900'ler. Yani 4400'lerin altında bir haftalık kapanış gelirse ihtimal kabaca söyleyeyim 3600 ile 3900 arasındaki bant buralara kadar düzeltme hareketinin devam etme ihtimali olabilir. Yani böyle bir geri çekilme hareketi olabilir ve süreç uzayabilir. Yani bu düzeltme süreci epey bir zaman alabilir diye söyleyebiliriz. Geçmiş hareketlere bakarak arkadaşlar. Tabii o dönemki faiz durumu işte yine varlık fonu gibi bir olayın devreye girmemesi. Bunlar farklı olarak yorumlanabilir. Şu an faizlerin düşük olması, değil mi? Nasıl diyelim? Genişlemeci bir politikanın olması, enflasyonun yüksek olması. Hani bunlar hep ya düşmemesi için sebepler sayılabilir ama teknik olarak baktığımızda da tekniği göz ardı etmememiz lazım. Borsada böyle bir risk var. Yani işler kötü giderse seçim öncesi biraz kriz ortamı artar. Dolar TL tarafında ciddi bir yükselişler falan olursa yine faiz arttırımı beklentisi oluşacağı için belki yani 3600 ile 3200 arasına kadar da bu hareketi zorlama ihtimalleri de olur. Şayet şu 4400'ler kırılırsa buralara gelir, buradan tekrar alıcı bulur. Yatay, değil mi? Seçim öncesinde buraları yatay hareketten sonra dönüş de alabilir. Bu sadece bizim bir senaryomuz ama görmeniz açısından arkadaşlar geçmişte bakın bu yükselişlerden sonraki çekilme hareketlerini yaptığını görmeniz açısından size söyleyeyim. Yani siz burada aldınız hemen bu borsa buradan 6000 lira 9000 lira gitsin. Hani bunu çok söyleyenler var. Yani öyle kolay değil arkadaşlar. Çünkü çok burada uzun bir süre haftalık grafikte baktığımız zaman uzun bir süre, hatta aylık grafikte baktığımız zaman aylık mum oluşumları burada çok iyi değil. Yani niye değil? Bak tepede bir bobin oluşturuyor, bobini aşağıya salıyor. Ki bu iğneli bölgeler buraları alıcıları zayıflatmış olabilir. Yani bu ayın mumu bakın burada kapattı. Yani gelecek ay mesela Nisan ayının mumu değil mi, aşağı gider ve aşağılarda kapanış yaparsa bu bobinden çözülme olduğu için süreç çok daha uzayabilir. Yani böyle bir risk de var. O zaman aylıkta bizim zaten 5800'lerin değil mi? Üzerinde pardon şöyle bakalım. 5600'lerin üzerinde ay kapanış almamız lazım. Burayı tamamen tersine çevirebilelim. Yani onun için şu aylık görüntüye baktığınız zaman görüntü pek hoş değil. Aylık mum kapanışına baktığımız zaman arkadaşlar görüntü hoş değil. Onun için bizim takip bölgemiz ilk olarak 4700'ün altında gün kapanışı alıyor mu almıyor mu ona bakacağız. Şu an destek bandındayız. Aşağıda da 4400 ile 4500 bandını çok sıkı bir şekilde takip edeceğiz. 4400'lerin altında net bir şekilde aşağıya haftalık mum bıraktığında görüyorsak artık bu hareketin <clears throat> aşağıdaki 3600-3800 bantlarına kadar da evrilebileceğini göz ardı etmememiz lazım. Borsamızda bu şekilde değerlendirebiliriz. 5100'ün üzerine atarsa da bu riskler bir süreliğine ortadan kalkar. İşler olumlu giderse o zaman tekrar yukarı hareketleri bekleyebiliriz. Ama dolar bazında da 270'in üzerine attığını da görmek lazım arkadaşlar. Bu şekilde borsamızı yorumluyoruz. Benim analizim bu şekilde. Riskleri size sunmaya çalıştım. Her ne kadar bu riskleri söylesem de bazen arkadaşlarımız çok enteresan tepkiler veriyor. Ya arkadaşlar, yani sonuçta burada siz zarar edin diye analiz etmiyoruz değil mi? Yani siz zarar edince biz mutlu olacak değiliz. Bu risk var. Teknik olarak bu risk varsa bunu söylemek zorundayız. Yani 4400'ler kırıldıktan sonra ne işte borsa çok ucuz alın mı diyelim. Yani son desteği kırdıysa o zaman değil mi? Geri çekilmeyi bir beklemek lazım. Yani nerelere kadar çekilecek ve bu destek bandını kıracak olay ne? Hareket ne? Değil mi? Bunları görmek lazım. Yani bu hareketi gerçekleştirecek. Ha belki de her şey yoluna gidecek. Buradan dönecek yani. Şöyle baktığınız zaman 4 saatlikte <clears throat> o küçük trendi de çizerseniz bu 5100'ün üzerine attığı zaman belki her şey olumluya dönecek. Bilemiyoruz arkadaşlar. Ama teknik olarak görüntüye baktığımız zaman ben yani o hala 3600'lere kadar değil mi? Bir hareketin evrilme ihtimalinin var olduğunu, yani artık fiyatın yorulduğunu, yukarı gidemediğini değil mi? Her ne kadar varlık fonu da alımlara girse, her ne kadar olumlu açıklamalar da olsa bir şekilde tekrar bir olumsuz bir haberle tekrar aşağıya geldiğini görüyorum. Yani alıcıların da istekli olmadığını görüyorum. Bunu size uyarı olarak da söylüyorum arkadaşlar. Umarım herkes kazanır. İstediğiniz gibi olur. Hepinize bol kazançlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.